Hu kuyusundan çekiyorum gözyaşlarımı nedendir? Meleklerin kucağından inen şehadet şerbeti kimin içindir? Kumların damarlarından ağlayarak geçen şehadet kanının izini sürüyor ayaklarım. Toprağın boğazına düğümlenen hıçkırık, kan toplayan zalim bir Yezid kamçısına merhamet öğretir gibi sanki. Küçükken Resulullah secdeye gittiğinde, onun sırtına sarılan peygamber torunu Hazreti Hüseyin. Peygamberin cennet kapıları gibi açılan ellerinin arasında besmele ile okşanan başın sahibiydi Hazreti Hüseyin. Ve, ve o başın Kerbela'da Yezid'in kan kesen kamçısı altında yuvarlandığını gördü topraklar. O başa Resulullah'ın eli değmişti. O baş gecelerce secdeye giderek "Ya Rabbi, Ya Rabbi" diyerek inlemişti. Hu kuyusundan topladım gözyaşlarımı. Hüseyin'in kanlanmış yanağında cennetin yağmurları. Hazreti Hüseyin şehadet şerbeti akan cennet oluğuna dayadı ağzını. Şehit olmaya gidiyordu. Ve şehadet şerbetini ihanetin zehriyle yıkanmış Kufe topraklarından içti. Zulmün eteklerine yapışan zalimlik Hazreti Hüseyin'i dahladı da gitti. Her toprak bu kadar ağlamaz. Her kalem bu kadar yazmaz. Ve her kamçı darbesinde Hazreti Hüseyin'in Allah'a koşan ruhu bu kadar hissedilmez. Hu kuyusundan damlar Hüseyin'in kanı. Kız kardeşi Zeynep'in kalbi parçalandı görünce Hüseyin'in kesilmiş başını. Ve o başın içinden fışkırır tekbirler. Peygamberin kalbine gömüldü Hüseyin'in alnını nurlandıran secdeler. Kuşlar kanatlarıyla taşıdılar delik deşik edilmiş bedenin hüznünü. Kimse anlayamaz Hazreti Hüseyin gibi yaşamadıkça Yezid'in merhameti pıhtılaşmış zulmünü. Hüseyin'in kuruyan dudaklarına yapıştı kumlar ve kalbiyle haykırdı sahabeden Ebu Berze el-Eslemi. Çek, çek kamçını o başın oyuklarından ey Yezid. Senin kıyamette şefaatçin İbn Ziyad'dır. Hüseyin'in şefaatçisi ise Muhammed aleyhisselam'dır.
Rüzgar tekbir getirdi Hüseyin'in parçalanmış bedenini görünce. Yaşlar akıyor, geceyi cesaretleriyle delen Müslümanlardan ince ince. Ve yine haykırıyor iffetini kalbinde tutan kız kardeşi Zeynep. Ya Muhammed, ya Muhammed, ey göğün meleklerinin salat ettiği insan, işte şu önümde duran, delik deşik olmuş, azaları kesilmiş, kanlar içinde uzanmış yatan ceset senin Hüseyin'indir. Kızların esir edildi, neslin katledildi. Zeynep ağladıkça tazelendi şehadet şerbeti Hüseyin'in dudakları arasında. Melekler Hüseyin'in kanını Kevser ırmağına taşıyorlardı artık. Soruyorlar ağlayarak ağaçlar. Hüseyin, nereye gidiyorsun? Ve haykırıyorlar Allah diyerek sevapla yeşermiş ağaçlar. Cennette buluşacağız ya Hüseyin. Şehadetine tanığız. Hu kuyusunda atıyor Hüseyin'in kalbi. Allah dedikçe kanlar geri çekiliyor Hüseyin'in ağzından. Kerbela'da şehadet sessizliği. Kerbela'da mazlumiyetin üzerine doğan şehadet güneşi. Kalbinden salavatlar dökülen Hüseyin. Alnı hakka gitmekle yoğrulmuş şehit Hüseyin. Gözlerine rahmet dökülen cesaretin kılıcıyla Allah diyen Hüseyin. Ellerini şehit edilmeden önce Allah'a açan Hüseyin. Bizim günahkar kalbimizde senin Kerbela'da gül tohumu gibi duran kanın. Sen, sen Hazreti Muhammed'in Hüseyin'isin. Sen seni cennette bekleyen peygamberin ellerindesin. Hu kuyusunda kalmadı gözyaşım. Allah yoluna Hüseyin gibi feda olsun başım diyen sahabilerin sesleriyle titredi inananların kalbi. Hu kuyusu şehadet şerbetiyle doldu. Peygamberin Hüseyin'i şehit oldu.